Herkese merhaba. Ben Tesisatçı Ali. Öncelikle gelen ses için herkesten özür dilerim. Ebeveyn banyosu olduğu için havalandırma olmadığından lamba yandığında fan açılıyor. Bugünkü videoda duş bataryalarımızda, lavabo bataryalarımızda oluşan kireç lekelerini nasıl çıkartacağımızı tarif edeceğim size. Genelde bayanlar çamaşır suyuyla falan çok uğraşıyor ama pirinç ve nikelaj olduğu için üzerinde hasar bırakıyor. Bataryaya karalanma oluyor. Kararıyor batarya. O da hiç hoşumuza gitmeyen bir yöntemdir. Bugün çok basit bir yöntemle yine bunun temizliğinden bahsedeceğim. BİM'den aldığımız BİM parlatıcı bulaşık makinesinde kullandığımız çok basit ve etkili bir yöntem. Önce ufak ufak sağına soluna sıkıyoruz. Çok az bir şey bekleyip tekrardan bir bulaşık süngeri yardımıyla, bir bez yardımıyla ufak ufak süngerlersek değmeyen yeri kalmasın ki kireçler tekrardan gözükmesin. Şimdi tekrardan durulamaya geçeceğiz. Önce yavaşça suyumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi duruladıktan sonra herhangi bir leke, iz kalmıyor. Tabi diyeceksiniz ki şu an ıslak olduğundan böyle gözüküyordur. Siz kurulayabilirsiniz. Kuruladığınız zaman da farkına varacaksınız. Herkese teşekkürler.